Gürdoğan Eğitim Rehberlik ve Danışmanlık Merkezi'nde Orhan Yılmaz isimli öğrencimiz bizler için iki basamak çarpı bir basamak çarpma performansını mental olarak sunacak. Hazır mısın Orhan?
Evet.
Başlayalım lütfen.
378.
Çok güzel. Devam edelim.
168.
Daha yüksek sesle, çok güzel.
276.
Aferin sana. Bir kez daha deneyeceğiz.
224.
Süpersin Orhan. Son kez deneyelim.
135.
Harikasın Orhancığım. Tebrikler. Başarılarının devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.